Herkese merhaba. Şimdi iklim ve hava hareketlerinden bahsetmek istiyorum. Hava olayları bir bölgede kısa bir süre içerisinde gerçekleşen hava koşullarıdır. Hava olayları kısa sürede değişkenlik gösterebilir. Bir gün içinde birden fazla hava olayı gerçekleşebilir. Örneğin sabah yağmur yağarken öğleden sonra rüzgarlı olabilir. Rüzgar, yağmur, kar, dolu, sis, kırağı ve çiğ gibi çiğ hava olaylarına örnektir. Hava olaylarından bahsedilirken bulutlu, sisli, yağmurlu, güneşli ya da açık gibi ifadeler kullanılır. Birlik ve bağımsızlığımızın sembolü olan bayrağımızın dalgalanmasını sağlayan hava olayı rüzgardır. Rüzgarın oluşumunda sıcaklık farkı etkilidir. Sıcaklık değişimi hava basıncında değişime neden olur. Basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığından dolayı yeryüzüne uyguladığı basıncı hava basıncı ya da atmosfer basıncı adı verilir. Isınmaya bağlı olarak meydana gelen sıcaklık değişimi alçak ve yüksek basınç alanlarının oluşumuna sebep olur. Isınan havanın yoğunluğu azalır ve hava yükseltici hava hareketi yapar. Bu durumda havanın yere uyguladığı basınç azalır. Bu bölgelerde alçak basınç alanı oluşur. Soğuyan havanın yoğunluğu artar ve hava alçalı hava hareketi yaparak yere iner. Bu durumda havanın yere uyguladığı basınç artar. Bu bölgelerde ise yüksek basınç alanı oluşur. Alçak basınç alanlarında yağış görülme ihtimali fazladır. Yüksek basınç alanlarında ise yağış görülme ihtimali azdır. Havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yöndeki hareketine rüzgar denir. Bölgeler arasındaki basınç farkı artarsa oluşan rüzgarların sürati de artar. Meltem hafif şiddetli rüzgarlardandır. Karaların ve denizlerin farklı ısınıp farklı soğuması kara ve deniz meltemlerinin oluşmasında etkilidir. Atmosferdeki su buharı sıcaklık farkına bağlı olarak hal değiştirir ve yeryüzüne yağış olarak iner. Yağış oluşabilmesi için yer ve yağışın oluştuğu seviye arasında belirli bir sıcaklık farkının olması ve yeterli nemin bulunması gerekmektedir. Kar, yağmur, dolu, sis, çiğ ve kırağı hava olaylarıdır. Su buharının gökyüzü veya yeryüzüne yakın yerlerde yoğunlaşması bu hava olaylarının oluşmasında etkilidir. Şimdi gökyüzüne yakın yerlerde oluşan hava olaylarına bakalım. Yağmur. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşıp su damlacıkları şeklinde yeryüzüne inmesine yağmur denir. Kar. Atmosferdeki su buharından 0 dereceden daha düşük bir sıcaklıkta buz kristalleri oluşur ve buz kristalleri kar şeklinde yeryüzüne düşer. Dolu. Dolu, havadaki su buharlarının yoğuşması sonucu oluşan su damlacıklarının soğuk havanın etkisiyle aniden donarak buz parçaları şeklinde yeryüzüne inmesidir. Şimdi de yeryüzüne yakın yerlerdeki hava olaylarına bakalım.
Çiğ. Çiğ, yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharının daha soğuk nesneler üzerine yoğunlaşması sonucu oluşan su damlacıklarıdır. Kırağı. Kırağı, yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharının kırağılaşarak buz kristallerine dönüşüp yeryüzüne çok soğuk yüzeylerde birikmesiyle oluşur. Sis. Havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğunlaşmasıyla çok küçük su damlacıkları veya buz kristalleri oluşur. Buz damlacıklarının ve buz kristallerinin havada asılı kalmasıyla sis oluşur.